Elektrik borcu olanlar dikkat! Yeni yönetmelik resmen başladı. Şehit aileleri, muharip ve malul gaziler, 65 yaş üstü tüketiciler ve %40'ın üzerinde engeli bulunduğuna ilişkin sağlık kurulu raporunu görevli tedarik şirketine ibraz eden abonelerin elektriği tek bir kullanım yerine ait faturalarını aralıksız olarak yıl içerisinde en az 3 dönem boyunca zamanında ödememesi durumunda ve şirketin kesinti yapılacağına ilişkin tüketici bilgilendirdiğin ispatı halinde kesilebiliyor. Buna göre elektrik piyasasında tüketiciler, e-devlet ve şirketlerin kurumsal iletişim kanalları üzerinden sözleşme kurulabilecek veya sözleşmelerini sonlandırabilecek. Tüketici el yazısıyla atılan imza ve güvenli elektronik imzayla sözleşme yapabilecek. Sözleşme kurulma aşamasında istenilen güvence bedelini mesken tüketicisi ilk iki faturaya yansıtmak üzere iki taksitte ödeyebilecek. Sözleşmesi sonlanmış tüketiciler güvence bedeli kalıntı alacaklarını görevli tedarik şirketinin internet sayfasından sorgulayabilecek. Bankalarla doğrudan borçlandırma sistemi anlaşması olan mesken dışı tüketicilerden güvence bedeli talep edilemeyecek. Kaçak elektrik tüketim faturası, kaçak elektrik tespit tarihinden itibaren en geç 3 iş günü içerisinde iadeli taahhütlü posta yoluyla tüketiciye gönderilecek. Kaçak elektrik tükettiği tespit edilen tüketici, kendisine fatura edilen bedeli son ödeme tarihine kadar ödemekle yükümlü olacak. Kredi kartı ile ödeme yapabilecek, tüketiciye gönderilen faturada ödeme için en az 10 gün süre verilecek ve iadeli taahhütlü posta yoluyla gönderilen faturalara ilişkin masraf ilgili tüketici tarafından karşılanacak. Kendi adına perakende satış sözleşmesi olan ve mesken tüketici grubunda bulunan 65 yaş üstü tüketiciler, şehit aileleri ve muharip, malul gaziler ve %40'ın üzerinde engeli bulunduğuna ilişkin sağlık kurulu raporunu görevli tedarik şirketine ibraz eden engelli tüketicilerin elektriği tek bir kullanım yerine ait faturaların aralıksız olarak yıl içerisinde en az 3 dönem boyunca zamanında ödenmemesi ve tüketicinin kesme yapılacağına ilişkin görevli tedarik şirketi tarafından bilgilendirdiğini ispatı hallerinde kesilebilecek.